Yapmadım ki. Bakın ben onun gibi bununla para kazanmıyorum. Bununla para kazanıyorum. Benim aklım onda olsaydı şimdi trilyonluktu. Allah'ın verdiği bedeni satan insandan ne namus bekleyebilirsiniz ne de başka bir şey. Buse'den dedi ya kapat çeneni otur aşağı. Buse hiçbir şey yapmadı. Buse'nin ifşası çıktı dedi. Buse'nin o çıkanlar ifşası değil. Onu ifşadan saymayın. Bakın arkadaşlar. Dönüp o yırtık Buse'ye salladı. Buse ağzının payını verdi. Yetmedi. Ece'ye salladı. Ece yırttı Simge'yi ikiye ayırdı. Oh ellerine kollarına sağlık böyle o yırtık ikiye ayırdı. Ece bir temiz dövdü, ellerine sağlık. Şimdi Simge ne yaptı? Bana salladı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buse'nin de Ece'nin de şu an gidecek durumu yok İzmir'e. Çünkü ikisinde problem.